Zaten çirkefliğe yer arıyorlar. Siz de onlara şey yapmayın. Çek abi çek.
Mustafa Başkan aldık mı söyle.
Aldık abi.
Akörnek Ataşehir'deyiz akşam hadi.
Lütfen. Lütfen.
Hoş hoş. Abi biz kavga ederiz, problem değil ya, rahat olun. Nerede bunu atamayacağız.
Hadi toplu resim, hadi
toplu resim beyler, hadi toplu resim.
Slogan adını
Havlayan kim ya, anlamadım.
Toplu resme geçin. Geç toplu resme.
Şu kaldırımı, şu kaldırımı şuraya geçelim, bir fotoğraf çektirelim. Geçin karşıya.
Ortamı germeyin lütfen. Ortamı germeyin lütfen.
Resim çekiliyor, bir şey yapmıyoruz ya.
Abi orada hakaret var. Ortamı germeyin.
Sakin ol abi, sakin ol. Ya bir şey olacağı yok, siktir.
Hayır hayır. Hayır, hayır. O bize göre değil. O bize değil. O bize değil.
Alaaddin. Gel Alaaddin.
Alaaddin abi. Kim yetkili? Abi lütfen yani. Sakinleşmemiz lazım.
Arkadaşlar şöyle bir gelin bu tarafa doğru. Gel abi gel. Alaaddin abi. Ya lütfen filan nedir abi? Biz bir şey yapmıyoruz ki.
Lütfen yani.
Ben bir şey demiyorum. Onlara karşı bir şey demiyorum.
Abi kavga mı etti?
Yok yok. Ne var?
Kim etti?
Belediye
Ya battal, battalın adamları bıdı bıdı yapıyor. Kazandık ya. Gücüne gitmiş gücüne.
Sesinizi çıkarmadım.
Tamam okey bak ben... Yani benim demek istediğim şu, bize yardımcı olun. Hani
Abi küfür edemezler.